Hoş geldik.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ay ben de çok iyiyim. İsminizi öğrenebilir miyim?
Banu.
Banu mu?
Banu.
Nereden geliyoruz?
Ilıca'dan.
Ilıca güzel mi?
Güzel.
Annem babam burada mı?
Burada.
Nerede?
Burada.
Seyrediyor mu?
Seyrediyor.
Hani nerede göremiyorum?
Burada.
Bir el sallasın. Aa öğretmenim. <laughs> Öğretmen buradaymış ya. Seviyor mu?
Seviyorum.
Hem öğretmen olarak hem annen olarak seviyor mu?
Seviyorum.
Bravo, bir alkış. Teşekkürler. Senin ismin alayım.
Aysu.
Aysu Hanım nasılsınız?
İyiyim.
E, gerçek adım Aysu. Göbek var mı? Yok. Yok, hayır. Neyse. Devam edelim. Devam. Kaç yaşındasın? Dokuz mu? <laughs> Evet dedi, evet dedi, evet dedi. Maalesef yarışmayı kaybettiniz. Ama size de ikişer tane şeker vereceğim. Çok teşekkürler.